Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Stumble Guys oynayacağız. Yeni gelen etkinliklere bakacağız. Ama arkadaşlar, size bir şey söylemek istiyorum. Yani bundan önceki attığım videoda bayağı izlenme almış. Yani sizin için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olanlar da dahil. Hadi bakalım. Buradan şimdi sırayla hepsini açacağız. Önce Stumble Games. Bakalım. Açılsın. Açılıyor. Bekleyelim. Evet. Bunlarda da doğru olan yerleri bulmaya çalışacağız. Dur ben basayım. Uf. Ne yaptım az önce? Demek ki o taraflar değilmiş. Koş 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 koş. Kaybedeceğiz. Hayır hayır hayır. Heh, tamam. İkinciyiz. Tamam. Yapamıyorlar hala. Yol çıkmış bunlar, yapamıyor. <laughs> Zıpla. Heh. 38. 37 saniye. Ay. 37 saniye kadar kaybettiler. 8 kişi kaldık. Başlasın. Evet. Bu o kadar zor değil. Evet, hadi gidiyorum. Hayır, düştüm. Zıpla. Evet.
Hadi gidiyoruz şu an. İyi gidiyoruz. Evet. 60 puan kazandım. Ve birinciyiz. Takımımız birinci. Ha, bitiriyorlar. <laughs> Bu çok saçma bir şekilde öldü oyunda. Düştü yani. 4 kişi. Bizim takım kazanacak ya. 2 kişilik. Evet. Yine aynı bölüm. Koş. Ha, orasıymış. Burasıdır. Yok, burası değilmiş. Nasıl öldürüyor? Tamam, hadi. Düştü. Buradan anlaşılır mı ya? Aha, gitti. Gitti. Orası da doğru yok. Değilmiş orası da doğru. Hayır. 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 Bir şey olmaz. Kimse ilerleyemedi. Çok. Şurada yol var mı? Evet, var. Düştü. Evet, buradayım. Birinin gelmesini bekliyorum. Evet, bizim takımdan biri geldi. Kesin şurada diyecektim. Gidiyorum. Ve kazandık. Evet. Final turu kazandık. Yuppie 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 yuppie. Evet. Sesim biraz kötü geliyor olabilir. Çünkü telefondan çekiyorum. Tamam. Şimdi başka bir bölüme geçelim. SpongeBob Dash. Buna bakalım. Arkadaşlar, Fall Guys videomu yani 400 kişi izlemiş yani. O da iyi bir şey ya. Sizin yani ama Instagram videosu yani Roblox'u nasıl açtığım video çok izlenmiş yani. Size teşekkür ediyorum yine.
Videoma like atanlar ve kanalıma abone olanlar için de. Hepiniz için. Hadi bakalım. Bu bölümü hiç oynamadım ha. Ha, bir kere oynadım evet. Acaba nasıl bir bölüm? Aa, sanki hatırlıyorum. Dur, birini öldüreceğim. Af. Kolay ya. Birini şuraya götürelim ya. Gel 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 gel. Hayır. Ölmeyelim ha. Birini taşıyıp yere atalım derken öleceğiz. Nasıl bir hileydi ama. Ben onu nasıl yaptım ya? Üstüme çıktılar. Gelin buraya. Hava var. Evet. Birinin üzerinden atladım. Kolaydı. Gel buraya sen. Öldürecektim. Yer kırılıyormuş. Ama kazandık. <laughs> Kaç kişi? 16 kişi kaldık. Evet. Of. Güzel bölüm. Yine aynı bölüm çünkü. <laughs> Evet. Gel gel seni atayım yere. Ya da kaybet. Kaybetmiyor bunlar ya. Düşüremiyorum. Bakın onlar çarptığınız zaman zıplasanız sizi uçuruyor. Çok güzel bir şekilde. Ha, ha, öldüm. Elendim. Evet. Şeye bakalım. Turtle Tumble. Evet, bakalım nasıl bir bölüm. Çok merak ediyorum ya. Durun bir. Şurada 8 kişi kaldı. 8 kişilik bir bölüm. İyi. Dur.
Ses gelebilir. Ha, tamam. Bu bölümü bir kere oynamıştım. Bu final tur. Çabuk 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 çabuk. Allah, koştur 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 koştur. Yani uç. Gel. Ne oluyor, ne oluyor? Arkadaşlar internette bir sıkıntı var. Özür dilerim. Gel gel. <laughs> Arkada bıraktım ama biri benim önüme geçti. Gel buraya. Hayır hayır hayır. Saçma bir şekilde oldu. Hayır, nasıl? Evet, iyi gittik. Gidiyor. Öldük ya. Gitti gitti. Hadi git git. Evet. Hayır ya. Bir kişi kazandı. Bir kişi kazandı ya. Evet. Tamam, başka bir bölüme geçelim. Evet. Biraz bekle. Hadi geç şu ekranı ya. Ne kazandık? 200 XP, 150 yıldız. Tamam. Tamam, devam et. Şimdi yer love. Bu bölümü yapacağız. The floor is love. Aa, burada öyle yazmadı. Tamam, hadi bakalım nasıl bölüm. O bölüm. Bu bölümü hiç oynamadım. E ben bunu bir dakikada öldürürüm. Gel buraya, gel buraya. Hayır, hayır, hayır. Durun durun, çok saçma bir şekilde öldüm. Bir daha gireceğim. Çok saçma bir şekilde öldüm. O nasıl bir ölüm şekliydi? Heh, yine aynı bölüm. Hiç oynamadığım bölümü oynuyorum. Hayır. Seni gel buraya. Gel buraya ya. Yakalayamadım. Şimdi adamı taşıyıp yere atacaktım da.
Gel buraya. Yes, kazandım. Yuppi yuppi. Bakalım ne kazandık. Evet, iyi. Şimdi Block Dash Teams. Takımlı Block Dash. Ellerim terledi ya. Heh, çıktı sonunda. Takımım bu. Bu dört kişi. Allah. Sesler çıkıyor. Şunu öldüreyim mi? Birini öldüreceğim. Kendi takımımı öldürmeyeceğim tabii. Aha. Birini ya canlandıracağım, canlandıracağım. Gitti gitti. Allah. Of. Şurada kalalım. Heh, tamam. Ya nasıl geçemedim? Bizim takımdan iki kişi elenmiş. Hayır. Tamam, yine de canlanacaklar. Takımı hayatta tutacağım. 16 kişi, evet. Evet, başlasın. Hadi seç bölümü. Seçti. Düşmemeye çalışacağız yine. <laughs> Aynı mantık. Şimdi birini tutup yere mi atsam diyorum. Uçtu benim karakter. Benim karakter uçtu. Ya bizim takımdan biri elendi.
Ha, canlandırma şeyi. Bizden biri canlandı. Ha, burada bir şey olacak. Getir getir getir. Ya. Kendi canımı feda ettim. Hayır hayır, tek ben varım şu an. Evet, iyi gidiyorum. Takımı şu an ben tutuyorum ha. Evet. Benim sayemde takım kazandı. Bizim takım. Evet. Kaç takım kaldı acaba? İkiydi galiba. Aha, iki takım kaldık. Takımımı yine hayatta tutacağım. Şunları öldürerek başlasam. Bu şekilde geldi. Biri öldü. Gel şuraya, gel şuraya, gel şuraya. Aldım. Yok, bizimki almadı. Bizimkilerden biri canlanmadı yani. Çünkü ben alamadım. Evet. Birini canlandırdım. Bu niye iki defa ağlama emojisi yapıyor ya? Hayır. Yaptık mı? Kaç kaç kaç. Eşi. Şunları böyle dur. Evet. Aha, birini canlandıracağım. Ama kendimi öldürmeyeyim. Evet. Ya, aa, bizim takım kazandı. Benim sayemde. Yes. Yes. Evet. Bizim takım kazandı. Ne? Evet. 500 yıldız, 500 XP bir de 30 yıldız. Bir tane de şu, bir tane de ne bilmiyorum ismi. Touch yok. Evet. Yok. Ne taş? Tamam. Burada ne diyor? Break the clock. Saati kır diyor. Bu bölüme oynayalım. Bu bölümü oynayalım. Evet. 4 kişilik bir bölüm. Final bölüm. Direkt final oynatacak değil mi? Galiba öyle.
Evet, başlatsın. Race for Eternia. Eternia. Ne yapacağım? Ha, geçiyorduk. Hayır, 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 hayır. Çabuk çabuk çabuk. Bu kadar noob olunmaz. Hayır. Geç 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 geç. Aa, hayır. Geçtim. Çarpıldı. Ana! Geç şuradan. Aa, koş koş koş. Aa, yine çarptık ya. Hayır. Şuradan uçuruyor mu beni? Yok, yere atıyormuş direkt. Hadi hadi hadi, düzgünce oynayalım. Düzgünce. Zıpla. Hop. Hop hop. Hayır. Neredeyse ölüyorum. Evet. Geç diğer haritaya. Şu haritaya geç. Ne? Lan kafam karıştı. Aa, oradanmış. Geç geç geç. Hadi geç geç geç. Evet. Zıpla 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 zıpla. Geçtim. Evet, gidiyoruz. Kırdık yeri. El çıktı. Düştük. Hayır hayır. Hayır. Düştük, evet. Hayır, yine mi? Ya ona dikkat etmek gerekiyor ya. Hayır, bekle bekle. Evet. Geçiyorum. Hayır ya, hayır hayır hayır. En azından checkpoint alıyor. Hayır, kaybettik. Kaybettik.
Kaybettik ya. <laughs> Çok saçma. Tek ben kaybettim. Ha, yarıştı zaten ya. Tamam, puanları yine okumayacağım. Alalım. Bilete git. Alalım. Yetenek jetonu. Tam başka bir şey yok. Tamam. Etkinliklerden başka ne yapalım? Bunu oynadık. Şimdi Stumble Quickly. Son bölümümüz. Yani son tur. Hadi bakalım. Şarkı zaten çalıyor. Ben yine arkadan çalıyorum. Yani çok saçma. Tamam. Hadi 10 kişi bulundu. Başla oyuna. Evet. Başlıyor. Ice Cramba. Bu bölümü ilk kez görüyorum. Zıp zıp. Niye benim karakter kaymaya geçti? Ha, ben iki kez. Dur, ben burada hile biliyorum. Ya ileri atlama, ileri atlama. Koş koş koş. Kayma kayma kayma. Ne oldu az önce orada? İyi bir saat düşeceğiz şimdi. Burada düşmemeye özen göstereceğiz. Bakın şunların üzerlerine atlarsak iyi oluyor. Yüksek zıplatıyor. Geç. Tam geçtim diyordum. Çarptı ya. Öf, zıpla zıpla zıpla. Çarpsın, bir şey olmaz. Yeter ki geçelim şu bölümü. Geçtik. Evet. Hak kazandım. Qualified. Aynı şey işte. <laughs> Hem yere düştü hem kaydı ya. Bu ne yapıyor? <laughs> Geçemiyor. Ha. Buna bak. Başka. O kazanacak o. Evet. Kazandı. 8 kişi. Bize 3 tur oynatacaktı. 3 tur. Evet.
Evet, bu bölüm çıktı. Biraz zor ya. Yok, zor değil. Kolay aslında. Şuradan geçebilir miyiz? Normalde zor oluyordu. Ha. Evet, evet. Bekle. Geç. Evet. Uçtuk iyi. Zıpla. Birinci olduk. Muz. Evet. Vatan benim diye biri girmiş. Evet. 7 kişilik yok. Of. 4 kişilik bir final turu yapacağız. Hadi bitirin. Ha, bitirdi, gördüm. Şurada biri ileride. Evet. Din, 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 di, di, din. Hadi başlasın. Bu çok zor. Nasıl bitireceğiz şimdi? Final tur bir de. Ben yere değdim ama saydı. Dur, ben çok hızlı gittim. Şu an çok hızlı gidiyorum, normal mi? Git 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 git. Hayır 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 hayır. Biri geçecek bizi. Hayır. Tam geçiyordum. Yerler bozulduğu için hızlı gidiyormuşum. Ay. Oho. İki dört düşecek miyiz biz böyle? Kaybettik. Evet. Ne? Telefon düşürdüm bir de. Evet. En azından son bir kere bir finalde şey alsaydık. Win. Evet. Evet. Ödülü kazandık. Yeni biraz daha birkaç tane daha etkinlik gelmiş. Biz az önce oynadık bunları tam. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.